<laughs>
Ay şükür kavuşturana. Ay gitarını da eline aldı. Hadi.
Beraberiz bugün, beraberiz.
Hadi.
Tatlı başlayalım, tatlı
Evet.
Tatlı konuşalım.
konuşalım. Zaten tatlıyız. Bir de üstüne bir tatlı şarkı.
Oh süper.
Çikolata gibi tatlısın. Gel aşkına kıtlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan hem çatlasın hem patlasın.
Oho. Çatmış.
Oy.
Azı karar fazlası bile inan yarar. Bir gün almazsam dozumu bana zarar. Anlamamazlıktan gelme istiyorum. İstiyorum seni tatlım, istiyorum. Ye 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 yerim senin. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kutlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kutlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın. Tempo. Hoppa. Azı karar fazlası bile inan yarar. Bir gün almazsam dozumu bana zarar. Anlamamazlıktan gelme istiyorum. İstiyorum seni tatlım, istiyorum. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kutlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kutlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın.
Ay,
Ağzınıza sağlık.
beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın.
Süper.
Beni sevmeyen Selami kıskançlıktan çatlasın dermişim.
Bunu kime, Selami'ye mi söyledin?
<laughs> Ama yok, biz birbirimizi çok seviyoruz ya.
Estağfurullah. Evet.
Ay İsmail ya, iyi ki geldin.
Hepinizi seviyorum, seviyorum.
Teşekkür ederiz. Biz seni daha çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. İyi ki ben de buradayım.
Çok özlemişiz. Ve gerçekten bayağı süre, yani bayağı geçti değil mi konuşmadığımız?
Vay, evet oldu. Yine nereden bakarsanız. Zaman o kadar çabuk geçiyor ki.
Evet.
Sanki dün gibiydi ama bir yandan baktığınız zaman tarih olarak bayağı bir oldu.
Bu arada senin tabii ki Almanya'ya gidip gelmelerin devam ediyor.
Evet, özellikle bu sene fazla gelemedim çünkü pandemiden dolayı. Ama hep git gel yapıyoruz.
Evet.
Aslında orada mı yaşıyorsun?
Evet ya, ne yapıyorsun Almanya'da anlatsana.
Alıyorum gitarımı elime. Besteler yapıyorum, stüdyodayım. Zamanımın birçoğunu müzikle geçiriyorum. Ailem orada, annem orada. Ben annemle bu arada aynı katta kalıyorum. Yani aynı evde kalıyoruz, yaşıyoruz. Annemle yani beraberiz.
Ah maşallah ne güzel.
Güzel. Sağ ol, teşekkür ederim.
Anasının dizinin dibinde görüyor musun?
Vallahi.
Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Çok güzel, evet.
Onun fikirleri, onun böyle senin başarılarını gördükçe mutlu olması. Seni de mutlu ediyordur ya İsmail.
Tabii tabii, onun mutlu olması beni mutlu ediyor ve benim mutlu olmam da onu mutlu ediyor.
Ay anneler kutsal.
Annenin duasını almak yeter da.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Tabii ki, kesinlikle öyle.
Amin, amin.
Ya İsmail peki böyle oturduğun anda inanılmaz bir yetenek. Hem kendi söylüyor, hem çalıyor, hem beste yapıyor, hem klibi çekiyor. Ya bunların hepsi birden nasıl yetişiyorsun Allah'ını seversen?
Ya yaptığım işi çok seviyorum. Bir an önce de yapmak istiyorum. Sabırsızım bu konuda. Elimde ne zaten geliyor. Müzisyenim ben, enstrüman, hiperaktifliğim
Hiperaktif.
<laughs> Konuşmasına bakar mısın?
çok var. <laughs>
İnanılmaz. Bir de hızlı düşünüyor.
Hızlı hızlı.
<laughs> Hızlı düşünüyor ve hızlı konuşuyor ve hızlı yapıyor her şeyi.
Sizin kadar olamasak da peşinizden gelmeye çalışıyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Aa, hayranlarını görüyorum.
Ay evet, ne yapacağız İsmail Bey sizin hayranlarınızı?
İnanılmaz fanların ve enteresan bir şey, o kadar güzel, o kadar hayranlık duyduğum bir şey ki her yaştan hayranım var.
Ay bir de tutkulu
Evet, bu arada o da çok güzel.
Evet.
hayranları var.
7'den 70'e.
Fanatik bir de değil mi?
Sevenler.
Hepsi fanatik böyle.
Fanatik.
Fanatik, güzel zaten fanatik olmak. Uzun zamandır 2004 yılından beri çıkardığım ilk albümden, ikinci albümden bu yana hala sadık ve hala sevenlerimiz
On.
Muhteşem. Piyasaya böyle girdiğin anda seni bence tanıyan bırakamıyor.
şükür. Acaba <laughs> bilmiyorum.
Ha? <laughs> Burcu ne İsmail?
Bilmiyorum vallahi o kadar. Biz yengeç burçluyum ben.
Yengeç.
Ay duygusal.
Oo, çok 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 duygusal.
Öyleyim vallahi. Bazı duygularımı yenemiyorum. Evde kalmayı severim mesela derler ya, hani evcimen, işte evcimen.
Evcimen işte, evcimenlik. Evcimenlik çok güzel.
Bazı özelliklerimi taşıyorum.
İnanır mısın burçlara?
Yani %100 bilmiyorum ya. Hani bilmiyorum ama bazen de inanıyorum. Bazen inanıyorum. Kendime bakarsanız yani yengeç, evcimen diyorlar, evet. Biraz da dağınık diyorlar. Çok da dağınık değilim ama yengeç burcun o dağınık özelliğinin hakkını veriyorum arada bir.
<laughs>
Bu şeylerden açılmışken fanatik şeyler. Ne, kız unuttum.
Takipçiler.
Hayran.
Takipçiler, hayranlar.
Hayranlarınız. Mesela bir tane aklınıza gelen var mı?
Heh.
İşte eve çiçek, yani böyle çılgın bir fanatik hayranınızın yaptığı bir şey anlatır mısınız?
Var. Yani şimdi yaptığı çılgınlıklar bizi destekliyorlar.
Bak merak etti şimdi.
Bütün konserlerime gelmeye, ellerinden geldiği kadar gelmeye çalışıyorlar ve birçoğuna da geliyorlar.
Katılıyorlar tabii.
Bütün şarkılarımı ve en çılgın hareketlerden bir tanesi hayranımın biri sahneye geldi ve ben şarkımı söylüyorum. Rap partı vardı ve uzun zamandır söylemediğim o bölümü bir ara böyle söz aklımda gitti, o devam etti.
Aa.
Ve hatırlamış mı oldun ondan duyup?
Aha.
Aynen sonra peşinden geldim.
<laughs>
Çaktırmıyorum ama <laughs> peşinden geliyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben daha çılgın bir şey bekliyordum ama gelmedi öyle bir şey.
Peki müzik belki vardı da söylemek istemedi.
Ha.
Aa!
<laughs> Tamam o zaman.
Ya bu peki müzik tarzın pop mu? Fantazi mi? Rap mi? Yani ve bunların üçünü birden mi ya da hangisini daha çok isimlendirebiliriz?
Birçoğunu söylüyorum. Evet.
Hangisini isimlendirebiliriz?
Birçoğunu söylüyorum. Mesela pop müzik, işte arabesk, fantazi. Albüm olarak değerlendirirsek birçok yönlü müzik.
Evet.
Biraz da serbest.
Evet.
Hani Orhan Gencebay'ın da kullandığı serbest çalışma.
Tabii ki zaten o zaman da herkese hitap ediyor değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Öyle olması daha iyi.
Bazen ilginç olanı da bir şarkıda 2-3 farklı tarz var.
Bir şarkıyı yapman ne kadar süreni alıyor?
Ya şarkının bazen değişiyor. Mesela ben Bomba Bomba'yı bir günde yapmadım. Çünkü onun çok farklı farklı şeyleri var, bir motifleri var. Ama bazı şarkıları 15-20 dakikada yapıyorum. Mesela şarkı var benim, 10-15 dakikada yazdım.
10-15 dakikada.
Evet. Ben öyle hatırlıyorum. Biraz da hatırladıklarımın yalancısıyım ama mesela Bomba Bomba, Bas Gaza bunlar biraz daha uzun sürdü. Çünkü hem melodik yapısı var, biraz rap'e kayıyor. Trafikleri biraz farklı. O yüzden biraz şarkının daha güzel olması için nakaratı bir günde yazıyorum ama onun üzerine ne yapabilirim, ne edebilirim, nasıl edebilirim hani hayal ediyorum, bir yerlere gidiyorum, yaşıyorum, yaşadıklarımı yazıyorum. Bir gün sonra tekrar yaşıyorum. Aa diyorum dur, şunu da ekleyeyim.
Ekleyeyim.
Evet.
Evet. Peki evliliği merak ediyorum.
Şöyle bir çıkıp gidiyor.
Evlilik var mı?
Evlilik ufukta bile yok.
Ufukta var mı? Aa.
Ama ufukta bile yok. Göremiyorum.
Vallahi bu işler nasip İsmail Beyciğim. Bak ben de taşındım buraya.
Nasip kısmet.
Baktım Nurhayat Hanım'la karşılaştım. Öyle oldu. Bir anda çıkar. Hiç belli oldu.
Evet, hiç tahmin etmiyorlardı mesela ama.
Heh, vallahi hiç etmiyordum. Bir anda.
Evet. Nasip kısmet. Belki bizde de öyle olur.
Aynen öyle.
Kaderim sizinkine benzer.
İnşallah, inşallah. Tamam, dua edeceksin.
Dua edin.
Tamam o zaman
Dua edeceksin.
Evet.
gönlümüzde boş mu mesela?
Gönlümüz boş.
İsmail Beyciğim ben bir duydum siz çok da şey çalarsınız, enstrüman.
Evet.
Değil mi?
Sadece gitar değil yani.
Değil he.
Başka neler var?
Yaylı tambur.
Aa.
Oo, ne güzeldir sesi onun.
Yaylı tambur seviyorum. Çok güzel ses. Hatta insan sesine bile bazı zaman uzaktan benziyor. Türkiye'de maalesef, ya Türkiye demeyeyim İstanbul'da o enstrüman bile kolay kolay bulunmuyor artık.
Evet, evet.
Yani ustaları vardı. Ercüment hocamız hatta rahmetli oldu.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Ben kendi yaylı tamburumu Almanya'dan getirttirdim. Burada bir iki tane vardı, çok böyle güzel yapımı sağlam değildi.
Evet.
Eskisi gibi maalesef çalınmıyor ama biz o sazımızdan vazgeçmeyeceğiz inşallah.
Sazda var mı? Sazda çalıyor musunuz?
Bağlama da
Başka?
Oy maşallah.
çalıyorum, evet. Bağlama zaten bende ilk sırada geliyor.
Ay sazınız olsa.
<laughs> Çok sevdiğim. Gördüğüm zaman dayanamıyorum. Bir misafirliğe gittiğim zaman bile duvarda saz varsa çalasım geliyor. Yani alıp da çalasım geliyor. O derecede seviyorum.
Aslında yaylı, yani bütün bu enstrümanların bir tanesini çalarsan diğerlerine de daha bir Herhalde
Ne güzel ya.
Daha çabuk
çalmaya daha bir yatkın oluyorsun, öyle değil mi?
yani biraz daha çabuk öğrenebiliyoruz. Mesela ben eğer müzikle ilgilenmemiş olsaydım kemanı bu kadar çabuk öğrenemezdim. Ben kemanı bir sene içinde öğrendim.
Keman da var.
Ha, keman da var.
Ay şunu bitirebilir miyiz?
Kanun.
Başka ne var?
Kanun,
Kanun da var.
Kanun var, saz var, tambur var.
şaka, keman, kanun, saz, tambur, gitar.
Başka? Piyano?
Piyano var, evet.
Piyano zaten başa baş.
Piyano, klavye, piyano da var.
Piyano da var.
Yani ilk saz, bağlamadan sonra piyanoya başladım zaten.
Maşallah.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çocukluğunda bunları çalmak için hevesli, yani başladığın senelerde annen diyor muydu? Yeter artık kulaklarım patladı, sus, dur, dur diye.
Anne zaten benim diğer hani abilerim, ablam onlar daha önceden benden önce, doğmadan önce bile abilerim müzik yaptıkları için zaten annem, abim Hüseyin ve Hasan'a öğrenin. İşte eline saz vermiş, bağlamayı vermiş.
Demiş. Ay ne güzel.
Tabii o yüzden seviyordu. Yani ben ama öyle don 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 çalmıyormuşum küçükken yani böyle dikkatli dikkatli yani.
Annenin müzikle alakası nasıl?
Kulağı sağlam. Kendisi sesi güzelmiş eskiden diyor.
Söylüyor mu?
Zaten hala söylüyor. Anne diyorum ne güzel söylüyorsun falan. Yok diyor oğlum diyor eski ses nerede diyor. Çünkü bir ara böyle bir zarar görmüştü. Yun diyorlar. Yun çırparken.
Hı hı.
Oo.
O bir gün bayağı diyor fark ettim diyor.
Ay canım.
Bir gün diyor bayağı bir hasar gördü diyor sesim. O günden bu yana biraz zorlanıyorum dedi.
Aileniz cadınız da İsmail Beyciğim, yurtseven kardeşler vardı da.
Evet.
Eskiden de. Şimdi ne yapayım şimdi abileriniz falan?
<laughs> Hem selamları var.
Aleyküm selam.
İnşallah bir gün onlarla da beraber gelmek nasip olur.
İnşallah.
İnşallah.
Beraber yine müzik çalışmalarımız var. Gelecekte birkaç single şarkı çıkaracağız. Yine yurtsevenlerle.
Oo süper.
Şimdi birazcık tasarım konuşabilir miyiz lütfen? Yani şu gözlükler, gözlük meselesini çatlıyorum.
Tamam, senin gözlüklerini merak ediyordu İsmail.
<laughs>
Nerede görsem, neyinizi görsem hep çeşit çeşit gözlük.
Ay sorma dedim ama dinletemedim, soracağım, soracağım diye tutturdu. Kaç tane gözlüğü var diye merak ediyor.
Ya saymadım ama sayısız.
Tahmin.
Yani ortalama hep şöyle 10, 15, 10, 15, 10, 15. 5 alıyorum 5 gidiyor, 5 alıyorum 5 gidiyor. Çünkü konserlerimde abi gaza geliyorum, ne yapayım?
Ha, gelen gidiyor.
Yani <laughs> kafamda hangi gözlük varsa onu sevenlere
Gidiyor.
<laughs> Peki gözlük merakı nereden başladı?
fırlatıyorum. Ben ilk albüm çıkmadan önce sahnelerde efekt dans show yapıyordum. Kıyafetler işte, bir de motora binme merakım vardı. Motora biniyordum. Eldivenler, işte kıyafetler, onlarla böyle efekt dans şovlar yapmaya başladım.
İnanılmaz şovlardı ya, hatırlıyorum ben. İnanılmaz, muhteşemdi.
Değişik olsun dedim. Bir de sıra dışı, hani herkesin yapmadığı bir tarz bir şeydi.
Evet, evet.
Mesela bizden daha profesyonel, yani uzun zamandır dans edebilen, işte bizden daha böyle nasıl diyeyim, Hayalleriyle yaşayan insanlar, hani dansçılar, en iyi dansçılar. Mesela onlara bile baktıkları zaman ya İsmail YK'nın dans tarzı bir bambaşka, hani farklı.
Evet.
Mesela ben zaten bunu istedim. Giydiğim eldivenler ama sadece böyle baktığım zaman bu kıyafetlere bir gözlük eksik sanki.
Ya biz seni tanıdığımızdan beri böyle. Evet. Ah.
Yani gözlük eksik oluyordu. O yüzden gözlüğü de takınca tamam.
Kim?
Hatta ben gözlük bile takmadım ilk zamanları. Göz bağı takıyordum.
Göz bantı.
Görmeden dans ediyordum.
Aa.
Yani dengemiz vardı.
Hatırladığım gibi ha bir yandan.
<laughs>
O zaman dans da var.
<laughs>
Var tabii ki.
Yani eğitim mi var?
Var. Ben
Ya,
Olmaz mı?
zaten Nurhayat Hanımcığım.
tamam var tabii de.
Zaten danstan kalma bu gözlükler.
Evet, zaten Nurhayat Hanımcığım ben Michael Jackson'a benzetiyorum ama böyle enteresan hareketleri var.
<laughs> Selami kardeşim zaten bizi böyle sevdi.
<laughs> Evet, aynen öyle. <laughs>
<laughs> Şimdi peki yeni şarkımız var mı?
Yeni şarkımız, yeni şarkılarımız çıkacak yakında. Çok az da kaldı.
Evet, bir şey duymak istiyoruz biz ya, dinlemek istiyoruz.
Evet.
O zaman slow şarkı da söyleyebilirim.
Hadi.
Vallahi.
Tamam.
Evet, hadi.
Seninle hayatı cennet sanırdım. Melek gibi görür koşardım sana. Sıcak nefesinden hayat alırdım. Her şeyimdin benim, ne oldu sana? Hayatımı yıkan, kalbimden vuran, her gün ağlatan sen oldun. Kurşunu sıkan, arkamdan vuran, her gün ağlatan sen oldun. Yaralıyım yaralı, senden ayrı kalalı çok zoruma gidiyor. Başkasının olalı, yaralıyım yaralı, senden ayrı kalalı çok zoruma gidiyor. Başkasının olalı, yaralıyım yaralı, senden ayrı kalalı çok zoruma gidiyor. Başkasının olalı.
Çok güzel.
Bravo, ağzınıza sağlık.
Konserlere nasıl hazırlanıyorsun? Şimdi seni dinlerken böyle hani senin kulis hayatını bir merak ediyorum açıkçası.
Konserler.
Biraz ısınıyoruz futbolcular gibi.
Evet.
Çünkü biz de onlardan az değiliz.
<laughs>
Bayağı bir hareket ediyoruz, hareket yapıyoruz.
Tabii. Kaç kişisiniz?
Ya dansçılarla çıktığımız biz 7 dansçılarla çıktığımızı biliyorum.
Oo, oo.
Bazen yeri geldiği zaman sahne işte biraz küçük olduğu zaman
Tabii küçük olabiliyor, büyük olabiliyor.
evet, hatta sadece 2 dansçı getirdiğimiz zamanları da biliyorum. Ama tabii ki tercihimiz kalabalık.
Ya çünkü onlarla da...
Değil mi?
Asker gibi gel tak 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 tak.
Evet, çünkü onlarla da çalışması bir mesai yani. Bayağı bir prova yapıyor olmalısınız, öyle değil mi?
Evet. Tabii kesinlikle bizim tabii prova yapıyoruz, ısınıyoruz.
Mesela kaç saat?
Bizim bir de provalarımız çok ilginçti. Biz ilk yaptığımızda karşımıza insanlar koyuyor. Yani diğer dansçı ekip, hani bizimle dans etmeyenler. Çünkü okulda herkes birbirini tanıyordu dans okulunda.
Tabii, tabii.
Karşımıza geçiyorlardı.
Hangi okuldaydın İsmail?
Bizim kafamızı karıştırıyorlardı. Yok dans okulu derken ya ben mi hangi okula gittim?
Evet.
Yok ben normal Almanya'da ilkokul, orta o anlamda mı yoksa dans okulu olarak mı?
Ha, Almanya'da okudun. Almanya'da mı okudun?
Tabii ben Almanya'da okudum.
Ay, ben bilmiyordum bunu mesela.
Almanya'da okula gittim. Evet, Almanya'da okudum. Zaten Türkçem de biraz belli olmuyor mu? Hani
Oluyor,
Birazcık kırıklık var.
<laughs> evet.
oluyor, oluyor. <laughs> Tatlı bir
Tatlı duruyor,
Evet.
kırıklık var ama.
yakışıyor size.
Evet.
Ama şarkı söylerken o kırıklığı hiç
Gidiyor hemen hemen.
Gidiyor ya ben.
anlamıyoruz, fark etmiyoruz.
Gidiyor hemen hemen. Evet, bazen gidiyor doğru. Bazen ben de fark etmiyorum.
Şey yarım kaldı sahneye çıkmadan önce.
Evet, evet.
Karşımıza alıyoruz dansçılar, hani diğer arkadaşları kafamızı karıştırıyorlar. Hani biz orada dans ederken, koreograf yaparken o ezbere öğrendiğimiz şeyleri biz kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar. Hani işte bir şeyler söylüyorlar, ediyorlar falan filan. Niye? Çünkü konsantre.
Seyirci varmış gibi yapıyorlar.
Tabii seyirci varmış gibi hatta o kadar kafamızı karıştırıyorlar ki hatasız oynamaya çalışıyoruz. Sonra konsere gittiğimiz zaman tabii ki karşımızda sevenler. Vay, o zaman bize daha böyle ilaç gibi
Çığlık
<laughs>
geliyor.
çığlığa, herkes bağırıyor.
Değil mi? O enerji.
Isınıyoruz hem.
O çok inanılmaz bir haz değil mi?
Ya güzel, güzel şey.
Çok güzel bir mutluluk.
Güzel bir duygu. Sonrası da çok güzel. Biz sonrasında zaten konser sonrasında kendimize zaman ayırıyoruz. Bu özellikle kulüp tarzı konserlerde oluyor. Çok kalabalık mesela festivallerde bu olmuyor ama kulüp tarzında olduğu zaman arkada kuliste fotoğraf çekiyoruz sevenlerimiz, hayranlarımızla. Günümüzde zaten videolar yapıyoruz. Hatıra kalsın diye. Güzel. Hatta bazen gelemeyenler var. Onlara selam gönderiyoruz. Zaman ayırıyoruz kendimize. Yani konser bitiyor, hadi atla eve git.
Değil, değil.
Yok bizde. Biz istiyoruz ki o gün bitmesin.
Sevenleriyle buluşuyor yani, onu seviyor.
Evet, bitmesini istemiyoruz o günü.
Bir araya geliyor.
Otele gidiyorum, uyumak canım istemiyor. Kafa hala orada. <laughs>
<laughs> Enerji yüksek oluyor tabii.
<laughs>
Öyle, aynen. Adrenalin çünkü yükseliyor.
Peki bir müzik dışında nasıl geçiyor?
Vallahi müzik yapmadığım zamanlar
Mesela yemek yapıyor musun?
yemek yalnız kaldığım zaman mecbur yapıyorum.
Mecbur değil yani, severek yapıyor musun?
Zaten aslında sevdiğim için yapıyorum.
<laughs>
Çünkü mecbur kalsam dışarıdan ısmarlarım ki arada bir onu da yapıyorum zaman olmadığı zaman. Ama kendim bir şeyleri bazen yapmaya çalışıyorum. Elimden çok şey gelmiyor ama bazen yapıyorum yani. Bir şeyler yapıyorum.
Makarna çok kolay bir şey diyeceksiniz ama kendiliğimden bir şeyler yapıyorum böyle fantazi.
Aa, makarna çok kolay diyoruz ama sosları çok farklı farklı
Soslu moslu he. <laughs>
Tabii.
sosları var yani zor bir şey aslında.
Hatta mesela bir ipucu da bir tip de verebilirim. Mesela domates çorbası oluyor. Bazı farklı farklı çorbalar.
Evet.
Suyunu biraz az atınca katı oluyor. Onu da karıştırın, o da sos gibi oluyor. Hatta yiyenler oldu. Dediler ki İsmail'cim ya ne sosu bu? Ben dedim meslek sırrı. <laughs> Söylemem.
Domates çorbasının sosu doğru.
Domates çorbasını dökmüş içine.
Domates ama mantıklı.
Mantıklı.
Yani düşünsene. Ben bir de içine zeytin, küçük küçük zeytin koyuyorum domatesin. Çok yakışıyor.
Evet.
Hop buradan.
Sarımsak ve zeytin. Yani tüyo vereyim sana.
<laughs>
<laughs>
Ya ben bir de neyi merak ederim biliyor musun İdil Hanımcığım?
Neyi?
Bakarım şimdi maşallah o kadar genç duruyor ki yani.
Çok çok değil mi?
Ama kaç yıl oldu İsmail Beyciğim yani sizin ekranlara çıkalı değil mi?
Evet, ben bu arada 43 yaşındayım.
Vay be.
Hadi canım.
Ya gördün 20 yaşında delikanlı.
Evet, hiç 43 gibi göstermiyorsun.
Göstermiyorsunuz.
Vallahi abla yakından da görünce.
Teşekkür ederim. Sağ olun. O sizin kendi gençliğiniz, güzelliğiniz.
İşte o enerji, adrenalin
Oo maşallah maşallah.
Enerji.
genç tutuyor insanı.
Evet.
Evet.
Bir de hayranları.
Yani bakıyorum da yüzünde hiç bir çizgi bile yok.
Valla babam da aslında öyleydi. Babam 87 yaş. Tamam ya şimdi yaşlı olduğunu görüyorsunuz ama böyle yüzünde böyle çizgi falan düzdü yani.
Cildi filan. Evet, sen demek ki ona benzemişsin.
Düzdü evet.
Çünkü sizin uzun yıllar oldu değil mi bu işi yapalı?
Şükür. <laughs>
Yani kaç?
Uzun zaman oldu tabii.
Kaç sene oldu?
Ya Yurtseven Kardeşler olarak biz 1096 yılında ilk albümümüzü çıkardık. Aslında grup 78 yılından beri var. Abi Hasan'la Hüseyin abim onlar küçük yaşta başladılar. Sahnelere çıkıyordu. Mustafa abim de katıldı. Mustafa abim 12 yaşındaydı ama eli sağlamdı. Yani demek ki kanında varmış. Hatta büyük bir bateristçi ona demiş sen dedi çok iyi bir bateristçi olacaksın diye. 96 yılında da ilk profesyonel albümümüzü çıkardık Yurtseven Kardeşler olarak. Ben çok pek fazla ön planda değildim. 98 yılında Canın Çıksın İnsafsız şarkısıyla biraz daha ön plana geldim.
Evet, evet hatırlıyorum.
Üçüncü albüm derken sonra Hüseyin abim de benim o biraz sanki bir farklı bir adımımı, farklı bir tarzı sanki yaşamış bugünlere dedi ki sen dedi tek başına dedi bir solo albüm çıkar.
Hı hı.
Hatta bizimle birlikte okuyamayacağın bazı şarkılar çünkü farklı bir müzik tarzı ve müzik karakteri var Yurtseven Kardeşler'in. Mesela Bela olsun, Bomba Bomba gibi şarkılar ya da Bas Gaza. Ben tek başıma yaptım. Sağ olsun bana bu konuda her zaman destek oldular. 2004'te ilk albüm çıkardım. 2006'da Bomba Bomba, 2008 Bas Gaza falan filan derken bir 4-5 senedir medyadan uzak kaldım. Televizyonlarda uzak kaldık. Çünkü çok fazla eğlence programları, müzik eğlenceli programlar da yoktu. Stüdyoya kapıldık ve birçok şarkılar biriktirdik. Konserlere gittik. Ve biriktirdiğimiz şarkılarla şimdi yine gaza basacağız zaten bir iki senedir. Özellikle sosyal medyada da aktifiz artık.
Hah, işte onu merak ediyorum. Sosyal medyada da bayağı kendin mi takip ediyorsun şeylerini?
Evet.
Yani Paylaştığın bütün gönderilerini filan.
Hı hı. Özellikle müzikle ilgili paylaşımları yapmayı çok seviyorum. Mesela aktif olmaya çalışıyoruz. Yaptığımız o, biriktirdiğimiz o güzel müzikleri insanlarla paylaşmanın sırası zaten geldi.
Maalesef geldik.
Bir de duygusallığın da var zaten. Bir şey mesela canı sıkıldığı zaman hemen sosyal medyada paylaşıyor musun sen de?
Yok, yapmıyorum onu. Yok, onu yapmıyorum.
Yapmıyor musun? Ben de böyle onu merak ediyorum, hani böyle birilerine nazire yapılıyor ya da birilerini işte iğneliyor ya da güzel bir şey ha, ya da bir tepki, bir şeye
Ya da gündeme tepki gösteriliyor.
Evet.
tepki. Sosyal medyadan bunu yapıyor musun?
Çok takılmıyorum onlara. Çok takılmıyorum.
Yapmıyorsun.
Ha, çok önemli bir konu olur ve insanlar gerçekten herkesi kandırmış olurlar ve insanlar bana karşı bir, o ayrı bir şey.
Sadece işine.
Ama böyle ufak tefek şeylerle hiç uğraşmıyorum. Hatta özellikle benim çok hoşuma da gidiyor. Özellikle hoşuma gidiyor. Çünkü beni gaza getiriyor.
Ne? Ya.
Ya tabii. Çünkü zaten mesela bu sizin başınıza da gelmiştir mutlaka. Sosyal medyada işte karalayanlar olur, iftira atanlar olur.
Evet işte geldi. Çok yeni bir süreç. Evet evet, arkadaşlarım sağ olsun beni hiç yalnız bırakmadılar. O iftira ve karalama çok üzücü bir şey.
Bizde de oluyor. Çünkü eğer zaten güzel bir şey yaptığınız için zaten size negatif bir yorum veya sizin hakkınızda kötü bir şey yaparlar.
Meyve veren ağaç taşlanır mı yani?
Taşlanır.
Başarılı olmasanız zaten tabii ki.
Doğru.
Başarılı olmasanız zaten size kimse iftira atma ihtiyacı da duymaz.
Evet. Aslında bu bir yerde de iyi bir şey.
Başarılısınız ki.
Yani bizi kamçılayan bir şey.
Tabii ve biz sevildiğimizi fark ediyoruz. Başarılı olduğumuzu fark ediyoruz.
Evet. Ama kimi zaman da böyle Doğru, doğru.
Panzehiri. Bunlar bizim için panzehiri. Panzehiri.
Peki bir müzisyen olarak bu pandemi dönemi nasıl geçti sizin için?
Vallahi biz stüdyo içerisi olduğu için hep stüdyoda çok kaldık.
Ama böyle konseriniz olamadı, hayranlarınızla buluşamadınız.
Müzik yapıyoruz. Konserlerde tabii ki konser yapamıyoruz.
Değil mi?
Konser yok. Konserlere çok ara verdik. İnşallah yaza doğru vaka sayıları da hem azalır.
İnşallah, inşallah.
Evet, çünkü bütün
Sağlık olsun.
Ortam olacak.
dünyada yaşanan bir şey bu.
Evet, bütün dünya.
Sağlık olsun.
Yani hep beraber yaşadığımız bir şey, bütün sektörlerde yaşanan bir şey. Dolayısıyla umuyoruz hep beraber de bunun üstesinden geleceğiz.
Geleceğiz, geleceğiz Allah'ın izniyle.
İnsanoğlu olarak.
Maskelerimizi takalım lütfen.
Evet.
Evet, maskesiz asla dolaşmayalım. Aman sen de dikkat et.
Veya 2 metre aralıklı.
Ah, işte bak.
Aralıkla.
<laughs>
<laughs>
Ama ben sana bugün sarılacağım. <laughs>
Ağzı İsmail Beyciğim.
Sana sarılacakmış bak, görüyor musun?
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim ama gitmeden biz bir şarkı daha istiyoruz senden.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. O zaman bir düşüneyim. <laughs> Hangisi olabilir?
Hangisi olabilir?
Şöyle kıpır kıpır
Hareketli mi olsun abla, kıpır kıpır ya?
Evet, evet.
Tamam, olabilir. Kim hangi sesle okuyalım? Na, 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 na. Ya şunu da okuyalım. Yol üstünde gezeriz, altın yüzük isteriz. Sizin gibi kızları avucumuzda besleriz. Yol üstünde gezeriz, altın yüzük isteriz. Sizin gibi kızları avucumuzda besleriz. Kimi gelir yanaşır acı dolu çamaş. Kaş göz edip durmayın, gözleri Deniz kamaşır. 80 80 160 Allah neler yaratmış.
Oh!
Dünya dönmüş tersine, devir nasıl karışmış. 80 80 160 Allah neler yaratmış. Dünya dönmüş tersine, devir nasıl karışmış. 80 80 160 Allah neler yaratmış.
Neler yarat.
Dünya dönmüş tersine, devir nasıl karışmış. Hep beraber 80 80 160 Allah neler yaratmış.
80, 160. Allah neler yaratmış.
Dünya dönmüş tersine, devir nasıl karışmış.
Ay bravo, harika, çok güzel.
Oh! <laughs> Vallahi süperdi.
Bir saniye. 80 80 160.
Allah neler yaratmış.
Ay 80 80 160 anlamadım. Telefon numarası gibi geldi bir an bana.
Ay.
90 60 90 60.
Evet
80 60 90.
<laughs> Bence aklının aklına o geldi.
ama onu... Evet o
<laughs>
<laughs>
geldi.
Ya ben bu şarkı bir yerden biliyorum ama nereden?
O zaman
Ne oluyor 80?
<laughs>
bir şey söyleyeceğim. Bütün şarkıların çok eğlenceli ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok. Vallahi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel. Yani bunu rahat, stressiz, içinden geldiği gibi yaptığın o kadar belli ki. O kadar keyifli ki.
Eyvallah, teşekkür ederim.
O yüzden her şeyi bence senin tarzın. Yani sen bütün benliğiyle kendi tarzını hem şarkında hem kliplerinde hem müziklerinde hem şarkılarında hepsinde ve kıyafetlerinde görebiliyoruz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim,
O yüzden o kadar çok seviliyoruz
Çok
teşekkür ederim.
hakikaten.
özgün bir insansın, muhteşemsin.
Çok teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Allah nazardan saklasın.
Sağ olun. Sizin gibi güzel insanlardan alıyorum o samimi enerjiyi. Vallahi yapmak geliyor içimde bu güzel şarkıları. Kıyafet konularında vallahi size çok takip ediyoruz zaten.
Kesinlikle çok teşekkür ederim.
Çok çok başarılısınız. O yüzden o gelen bazı yorumları her zaman sevineceksiniz.
Teşekkür ederim.
Çünkü siz bir başarısınız.
Evet, çok çok güzel bir şey söyledin. Benim için çok değerli. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Vallahi ben de iyi ki burada oldum.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Ayağına sağlık İsmail Beyciğim.
Seve seve geldim.
Ah,
Vallahi çok mutlu olduk.
Seviyorum sizi.
Biz de.
enerji verdiniz bize vallahi.
Biz de.
Teşekkür ederim.